Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Müellifimiz Nevevi Rahmetullahi Aleyh, riyaz Salihin isimli bu kitabını konulara bölmüş. Her konuya da bir hadis, bir ayet veya birkaç hadis getirmiş bu gösteriyor ki Nevevi rahmetullahi aleyh kendine göre bir plan yapmış kafasında. Hayatın içinden konular belirlemiş. Bu konuları hadislerle içini doldurarak kitabını yazmış. Allah ona rahmet etsin. Bu bölümde ki konumuzun adı tevazu gerekçesiyle lüks elbise giymemeyi konu yapmış yani insan lüks elbise kaliteli elbise diyelim kaliteli elbise giymemesi fakirliğinden kaynaklanabilir e, yöresel şartlardan kaynaklanabilir işi gereği öyle giyinmemesi gerektiğinden kaynaklanabilir bir de Müslümanın tevazudan dolayı yani kendisini böyle yükseklerden bakan birisi görmemek Allah'ın kulları arasında farklı olmamak, sivrilmemek için gibi gerekçelerle buna topluca tevazu deniyor. Alttan alma, yukarıdan bakmama manasında. Böyle bir niyetle bir Müslüman mesela işte 100 liralık bir gömlekte giyebilecek iken bunu 40 liralık bir gömlekle geçiştiriyordur. Buna tevazu nedeniyle e, giymemek, lüks giymemek diyoruz. Yalnız, Hadis-i Şerif'i e, okumadan şunu bilmemizde fayda var. Tevazu, Müslüman için bir ahlak göstergesidir. Tevazulu, mütevazi insan, Müslüman insandır. Bir insan, cimriliğinden dolayı veya takvalı adam görüntüsü vermek için maşallah maşallah dedirtmek için ucuz elbise giyse, yırtık elbise giyse bunun bir değeri yok Allah katında. Neyin değeri var? İşte verdiğimiz örnekte olduğu gibi 100 liralık bir gömlek de giyebilir ama 40 liralığını giyiyor. Neden? insanlar farklı zaruret içerisinde. Onların yanında ben böyle pahalı bir gömlek giymeyeyim, onların yani gönlüne daha yakın olayım düşünür. Buna biz tevazu gerekçesi ile pahalı lüks giyinmemek diyoruz. Bunu okulda bir öğretmen, bir müdür uygulayabilir, bir fabrikada mal sahibi, iş sahibi uygulayabilir bir devlet dairesinde müdür uygulayabilir. Bunu yapan Allah'ın izniyle hadis-i şerifte göreceğimiz gibi Allah'tan sevap kazanır. Ama e, haram bir elbise olmadıkça, daha sonra göreceğiz mesela ipek erkekleri haram, haram bir elbise olmadıkça Müslüman pahalı giyindi diye günaha girmez. İsraf etmedikçe günaha girmez. Buradaki tevazu nedeniyle e, pahalı lüks giyinmemek bir sevap kaynağıdır. Tıpkı ne gibi yani bir insan abdest alıp nafile olarak 4 rekat sünnet namaz kılsa e, bu farz değil, vacip değil, kılmasa günaha girmezdi ama öyle yaptığı için ecir kazanıyor. Aynı şey Allahü Teala e, insanların arasında sivrilmemek, onları e, farklıymışlar gibi onlar imkansızmış gibi göstermemek için mütevazi bir kıyafette bulunursa buna da Allahu Teala sevap yazıyor. Bu hadisi şerifi şimdi Tirmizi'den ve Ahmet bin Hanbel'in müsnedinden naklediyor burada müellif rahmetullahi aleyh. hepimiz için önemli bir ders. Bundan sonuç olarak ne çıkarıyoruz? Müslüman elbisesini giyerkenki niyetiyle nasıl kibir yaptıysa, günah işliyordu Efendimiz cehennemde sürükleniyor o elbise buyurmuştu değil mi? Aynı şekilde elbise üzerinden tevazu yapabilir o tevazu sayesinde de Allah'tan sevap kazanır çünkü bu tevazuyu niye yapıyorsun? Diğer insanları hor görmemek için onun garipliğini hissettirmemek için, onun işçi olduğunu anlattırmamak için bu bir anlayış. Gönüllere hitap eden bir anlayış. Tamam. Bunu Allahü Teala sevap olarak yazıyor kuluna. Şimdi bunu Muaz bin Enes radıyallahu anh hadisinden dinleyelim. Hafız Salih oku bakalım. Muaz bin Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse gücü yettiği halde mütevazi davranarak lüks elbise giymeyi terk ederse Allah kıyamet gününde o insanı yaratıklarının en başında huzuruna çağırır ve onu iman ehlinin giyeceği elbiselerden dilediğini giymede serbest bırakır. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada yani kıyamet günü verilecek ödülü bugün anlamayabiliriz yani ne ödül veriyor allah Teala? Huzuruna kabul ediyor. Bundan büyük ödül var mı? Ve iman ehlinin giydirileceği şeyler var orada. Yani bu gömlek midir, ayakkabı mıdır, yüzük müdür? Ya o zaman cennetin dünyası bu. Yani cennet ortamı. Burada cennet ortamı ile ilgili bugünkü hayata benzeterek bir şey tarif etmemiz mümkün değil. Giyim deniyor ama nasıl bir giyim o? Mesela cennetteki gömleklerimizi böyle düğmesi mi olacak? Mesela kolları böyle mi olacak? Cennette böyle cübbe mi olacak? Terletecek mi bizi? Pamuklu mu olacak? Yani ne olacak oradaki? Heh, bunlar cennete ait meseleler. Fakat bu hadisi şerif neyi anlatıyor? Sen arkadaşlarının arasında e, kesinlikle bir Müslüman olarak farklı görünmemek. Onların gönlünü kıracak, yani ah bizim de olsaydı dedirtecek bir kıyafette bulunmuyorsun. ha Allah bundan razı oluyor ve sana cennette bunun karşılığını veriyor. Burada çok güzel bir örnek zikretmek istiyorum. Emin Saraç Hoca Efendi'den ben dinlemiştim. Ta 1900 60'lı yıllara ait bir hatıra bu. Hocam o zamanlar İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde öğretmendi. Hadis okutuyordu. Mısır'dan yeni gelmiştim. Bugün Türkiye'de çok güçlü, varlıklı ve salah bir kimse olarak bilinen bir zata ait bir hatıra nakletti. Dedi ki, böyle o zamanın şartlarında Amerikan şavralı arabaları olan bir aileydiler dedi. İmam Hatip sesine çocuğunu getirirdi. Fakat İmam Hatip talebeleri genelde fakirler tabii. Ee, çocuğu böyle Amerikan arabasıyla e, bugünkü ifadelerle Mercedes diyorlar ya Amerikan arabasıyla okulun önüne kadar gelirse oradaki çocuklar e, böyle bir işte kompleks hissederler diye bir kilometre uzağında bırakarmış çocuğunu. Bir kilometre uzakta bırakar, oradan yürüyerek gönderilmiş okula. Allah razı olsun bu çok güzel bir örnek ama. Yani ben çocuğumu lüks araba ile okula götürebiliyorum. Ama okulun önüne götürürsem otobüsle bile oraya gelemeyecek ailelerin çocukları var onlar benim çocuğuma karşı bir eziklik içinde olurlar çocuk da nefis yapar tabi biz buraya işte Amerikan arabasıyla geldik gibi bu takva bir anlayış Allah rahmet etsin bu zata ee, yani umduğuna e, allah Teala onu kavuştursun demek ki e, elbisede de araçta da ayakkabıda da e, bunu hisseden Müslüman olmak gerekiyor bu hadisi şerifi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyleyeli işte 1450 sene oldu hemen hemen. Şimdi Müslümanlar e, okula giderken çocuklarını bir defa devlet okuluna vermiyorlar. Niye? E, onun bunun çocuğuyla bir arada okumasın. Bu bir farklı bakış. Bu hadise uygun mu bu bakış Yasin? Değil. Ondan sonra da hem özel okula veriyor hem de çocuğun ayakkabısı iki aydır aynı. Çocuk mahcup olmasın arkadaşlarına dahi. Böyle e, yani her gün sofraya yeni bir yemek koyar gibi neredeyse her hafta değişik bir ayakkabı. Üstü çizildi, çantası çizildi. E, bitmemiş kalemi yeniliyor. Bunlar bu hadis-i şerifin mantığına ters. Evet, belki haram değil. Belki haram değil. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi tevazuya davet ediyor. Bu tevazu aile reisi için geçerli. E çocuklar ne zaman alışacaklar tevazuyu? Şimdi bu bahsettiğim İmam Hatip'e giden çocuğa o uygulamayı yapmamış olsa o babası. E şimdi Müslümanlara tepeden bakan bir adam olurdu ki, her kimisi o bunlar önemli yani çocuklarımızın. Evet zillet içinde yetiştirilmeleri de yanlış. Çocuğu zelil bir şekilde ayakkabısı yok, terlikle okula gidiyor. E bu da yanlış bir şey. Varsa allah Teala nimet verdiyse alırız ama yani israfa ve nefis pohpohlamasına çok dikkat etmek lazım. Bu hadisi şerif bunun çok güzel, narin örneklerinden birisi. Dilerim Rabbimiz Celle Celaluhu e, amel etmeyi de nasip eder. Hafız Salih bir kere daha Hadis-i Şerif'i okuyalım. Başka hadisimiz yok zaten. Bunu okuyalım. Teberrüken. Bir kimse gücü yettiği halde mütevazi davranarak lüks elbise giymeyi terk ederse Allah kıyamet gününde o insanı yaratıklarının en başında huzuruna çağırır ve onu iman ehlinin giyeceği elbiselerden dilediğini giymede serbest bırakır. Sadaka Resulullah. Demek ki böyle bir anlayış müminlerin en öndekilerinden olmayı oluşturuyor. Elbette sadece gömleği ucuz giymekle insan takva, cennetlik bir adam olmuyor ama bu bir anlayış. Yani sen gömleğinde, ceketinde, ayakkabında, aile tarzında Buna hassasiyet gösterirsen Allahü Teala sana ne yapıyor tecde kalkmayı da nasip ediyor, ne yapıyor sofrana helal getirecek yolları sana kolaylaştırıyor. O bir ruh meselesi demek ki, bir idrak meselesi. Çünkü Müslüman e, ciddi bir şekilde gömleğine hakim olabilir, ama helal ekmek bulacağız peyniri yüzde helal yüz helal alacağız dediğin zaman bulamayabilirsin. Şehirde başka peynir üretilmiyor olabilir. Yani helal gıdayı oluşturamayabilirsin sen. Helal para kazanıyorsun fakat filan aldığın şeyde şüpheli bir nesne çıkıyor. Direkt haram değilse de şüpheli oluyor. Bu senin bir sorunun olabilir. Bunda da bir mazeret olabilir. Ama gömlekte force atmamak senin elindeki bir şey. Mahmut Efendi'ye bir gün bir şey sormuştum. Çok tatlı bir hatıra onu burada zikredeyim. Ee, bir gün dediğim çok oluyor ama 30 senelik bir hatıra. Ee, dedim ki insanlar hep size pantolon değiştiren, şalvar giydiren hoca diyorlar. Bunlar rahatsız olmadığınızı biliyorum. Olsanız bir daha söylemezsiniz zaten. Niye çok fazla pantolona takılıyorsunuz? Yani her şey pantolon değil. Şalvar giyse bütün insanlar ne olacak gibi dedim. Allah afiyetini daim etsin. Ona da hepimize de iman selameti nasip etsin. Çok müthiş bir şey söyledi Hafızsa. Dedi ki oğlum ben sadece kumaşlara hükmedebiliyorum. Kalplere de Allah hükmediyor dedi. Ben yani elimden pantolonu değiştirmek geliyor. Onu söylüyorum o sayede de allah Teala kalplerine bir dönüşüm nasip etsin istiyorum dedi. Elbette bu yani pantolonla dünya düzelecek düşünüyordu manasında değil. Ama kolay çıkar bunu, giy şunu demek kolay. Kalbini değiştir. Bugünden itibaren İmam-ı Azam gibi kalbin olsun. Osman İbni Affan gibi hayalı kalbin olsun. Tamam akşam 5'ten itibaren başlıyor kalbin böyle olacak denebilir mi? Bu büyük, büyük, bir süreç. Ama cübbeyi bunu çıkarıp öbür cübbeyi iki dakikada, iki dakikada sürmez. Hatta giyiyorsun, beğenmedim diye geri gönderiyorsun. Kargo ile yenisini gönderiyorlar. Ama kalp bir daha öyle değişim yapmıyor. Bunu neden örneklendirdi bunları? Yani bu gömlekli ucuz giyse, pahalı giyse ne olur zannediyoruz ama öyle değil. Nevevi özellikle bir hadislik bir bölüm koymuş buraya. Riyazus Salihin ne demekti? Salihlerin bahçesinde oturmak demek. Bunu da 200'den fazla konuya bölmüş Nebi. Bu onlardan bir tanesi. Biz ise tutuyoruz. İslam devleti yapacağız diyoruz. Halbuki İslam devleti evlerden oluşacak. Evlerde de bir gömlekle başlıyor belki de bu iş. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi rabbil âlemîn.